Hayırlı sabahlar herkese. Benim adım Erdin. Yeni videoma hoş geldiniz. <sighs> Biraz e, terledim sabah sabah <laughs> sıcak ve hızlı gitmem lazım. Um, Frankfurt'a gidiyoruz bugün. Hadi gidelim. Hamburg Havaalanı'na geldim. Aşağıda metroya biniyorum. Metro direktmen e, Central Station, also işte Hamburg'un merkez istasyonuna gidiyor. yirmi beş dakika oraya doğru. Hamburg Hauptbahnhof'a geldik. E, bütün rayları görebiliyorsunuz. Buradan doğru trenler bütün şehirlere gidiyor. Bayağı da güzel bir yer aslında. Bayağı eski ama güzel. Ray on dört numaraya geldim. Burada bekliyorum şimdi. Arkamda mesela bir metro var. Ama bu e, ya sanırım Bremen tarafına belki gidebiliyor, bu da başka bir yere. Demin de Be My Eyes'ı kullandım. Be My Eyes'tan yardım aldım. Çünkü işte ray büyük olduğu için A, B, C, D, E, F. F bölümünü aradım, aramam lazım diye onu da okuyamıyorum. E, Be My Eyes'ı kullandım. Orada bir adam yardım etti. Siz de kullanabilirsiniz. Çünkü Türkçe de var, Almanca da. Karşıda bir iki katlı metro geldi. Ee, o da şehir arası geziyor. Bu da süper. İki katlı da yukarıda oturması çok severim. Sanırım iki katlı. Görebiliyor musun? Doğru. <laughs> Benim bineceğim metro I C E, also I C E Intercity Express. Also şehir arası hızlı giden tren. Frankfurt'a Hamburg'dan beş yüz kilometre, üç buçuk saatte oradayım. Tabii ki sorun çıkmazsa. Alman ya da also Deutsche Bahn, also Alman metroları da sorunlar çok çıkıyor maalesef.
Mannheim Bahnhof nach Frankfurt auf der neun Uhr vierundzwanzig, Extrem Platform fourteen I C E five hundred seventy-five to Mannheim Bahnhof Frankfurt departure nine twenty-four.
Benim metrom az sonra geliyor. Söylediler Almanca ve İngilizce. Evet, o, özellikle e, oturma için rezervasyon da yaptırdım. Oraya engellileri için özel bir servis var. Oraya e-mail yazıyorsun ve telefonla açıyorsun. Sana rezervasyon yapıyorlar. Çünkü normalde para ödemen lazım dört euro. İşte engelli olduğu için sıfır euro. Evet ve Intercity Express geliyor. Evet, metroya bindim. Yerimi de direkt bulabildim. Ee, burada oturanlardan birisi diye yardımcı oldu. Şimdi üç buçuk saat Frankfurt'ta. Hayırlı yolculuklar. Saatime bakıyorum. Şimdi kitabımı çıkartıp kitabımı okuyorum. Ve güneş gözlüğümü takıyorum. Arkadaşlar bir saniye tuvalete kaçtım. Ama bu maskeyi hep e, takmam lazım. Üç buçuk saat. Bir saat yolculuk geçti. Az sonra yine yerime oturacağım ve kitabımı devam okuyacağım. Biraz sonra size kitapta ne kitabı okuduğumu söyleyeceğim. Az sonra Hannover'ya geliyoruz.
Meine Damen und Herren, gegen zehn Uhr achtunddreißig erreichen wir jetzt Hannover Hauptbahnhof. Hannover am Anschluss Intercity nach Norddeich-Mode mit Halt in Nienburg und Bremen. Planmäßige Abfahrtszeit zehn Uhr fünfundvierzig von Gleis elf.
Hannover'a geldik.
dreizehn Uhr achtundvierzig von Gleis sieben.
Oturduğum yerime geri gidiyorum V C'den sonra.
Sowie die Regionalbahn nach Wolfsburg, die planmäßige Abfahrtszeit zehn Uhr achtundvierzig von Gleis dreizehn.
İkinci kez tuvalete kaçtım. Maskeyi çıkartamıyorsun işte. Kontrol de ediyorlar. Yarım saat sonra Frankfurt'a varıyorum. Ee, kitabı da hangi kitabı okuduğumu şuraya şimdi size bir video klibinde Türkçesini olarak söylüyorum. Ama bu kitabı Almanca olarak okuyorum.
Lotti LaBlanche Afrika'da, dünya çapında AIDS virüsü ile enfekte olan insanların yüzde yetmişi AIDS ile yaşıyor, her sekiz saniyede bir, bir kişi hastalıktan ölüyor. İsviçreli Lotti Latrous boş durmak istemedi ve harekete geçmeye karar verdi. Fildişi sahilinin büyük bir kenti olan Abidjan'ın gecekondu mahallelerinde ambulans açtı ve bir AIDS bakımevi eklendi. Her gün umutsuzlukla yüzleşen ve tatminini bulan bir kadının etkileyici portresi. Ruhum hastanede açılana kadar mutlu olduğumu sanıyordum. Bu artık yeni bir gluck şekli. Çok, çok derin. Lotti Latrous.
Maskemi takıyorum ve hadi dışarı. Ben de artık metroda ok, e, işte Intercity Express'te oturamıyorum. Üç buçuk saat, üç saat geçti. Ve zaten fazla oturamıyorum ama arkamda metroyu görüyorsunuz biraz. Ee, tahta renginde. Ee, yerde şey var. Neydi onun ismi? Ee, onu Teppich. Türkçesini bir yazın aşağıya. Teppich Almancası. Ee, karton. Hayır. Yumuşak bir şey. Yolluk. Yolluk da değil. Bir saniye. İşte bunu görüyorsunuz. Böyle. Aa, açık. Esasen unuttum ya. Olsun, fark etmez. Hadi eve gidelim. Aynı yerimize gidelim. Geldiğimiz yerde. Süper. Oo. Evet, Frankfurt Bahnhof'una geldik. Büyük binaları görebiliyorsunuz orada. Hadi inelim. Arkamda treni görebiliyorsunuz. Şimdi ben e, altı numaraya geldim. Ray altı numara. on iki numaraya gitmem lazım. Onu bir arayayım. Çünkü ben Frankfurt'ta kalmıyorum. Bir küçük şehirlerden birine gidiyorum. Frankfurt'ta normalde dolu. Şu an burada kimse yok. Ama ben ara sokak aldım. Buradan pek fazla kimse gelmez. on, on bir, on iki gelmesi lazım. Şurası olması lazım, sağ tarafı. Geliyoruz başka bir soruna. Arkamda şimdi bir metro var. Benim mi, benim değil mi onu bilemiyorum. Okumaya da çalıştım. O da maalesef e, okuyamadım. Şimdi birilerine soracağım. yirmi beşte kalkıyor. Sanırım şu an beş geçe falan. Başka tren de olabilir tabii ki. Hadi soralım. Tamam. Ee, görenler gördü demin. <laughs> Ben görmedim kameraya baktığım için. Ama ben arkada metro zaten kalkıyordu. Ona göre şimdi bekleyelim. Normalde söylüyorlar hangi metro ne tarafa gidiyor diye. Bu arada da işte hmm, Bahnhof.
İşte metro istasyonu Bahnhof. Öyle bir şey işte. Aa, benim uykum var. Bir daha kırk beş dakika bir küçük bir tane trenden sürmem lazım. Evet ve benim metrom geldi. Hadi binelim. Metro dolu diye sandım ama boşmuş. Güzel bir yer buldum. Şimdi buradan doğru kırk beş dakika devam. Evet, metro kalkıyor. Belki yine Frankfurt'a gelebiliriz gezmek için, bakalım. Evet arkadaşlar, şunu bir çıkartayım. İşte geldik şimdi artık buraya. Burada da vlogu bitirelim bence. E, tabii ki Yasmin'e de kısaca bir merhaba söylesin.
Merhaba, ben ismim Yasmin.
Ya, evet. Öğreniyoruz işte. <laughs> Hadi eve gidelim. Bu vlog burada bitti. Gelecek vloglarda görüşürüz. Hadi bye.